üç yüz yatak kapasiteli Battalgazi Devlet Hastanesi'nin inşaat çalışmaları devam ediyor. iki bin on dokuz yılında temeli atılan hastanede fiziki ilerleme yüzde yirmi dört seviyesine ulaştı. İki bloktan oluşacak hastanenin nitelikli hasta odaları, son teknolojiye sahip tıbbi cihazları, konforlu modern poliklinikleri, yüksek standartlardaki ameliyathaneleriyle hem kentteki hem de ilçedeki sağlık sorunlarına çözüm olacak. Hastane inşaatını inceleyen Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, koronavirüs salgınına rağmen çalışmaların aksamadığını kaydederek ödemelerin de zamanında yapıldığını söyledi.
Pandemi krizine rağmen çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu konuda Sağlık Bakanlığımızın, hükümetimizin ve Cumhurbaşkanımızın buraya vermiş olduğu hassasiyetin e, önemi de burada bizzat görmüş olduk. Özellikle ödenek noktasında ilgili e, müellif firma ile ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Ödenekleri zamanında ve e, belirlenen süre içerisinde ve hak edişe uygun şekilde de ödemeler yapılıyor.
Gürkan, inşaat seviyesinin yüzde yirmi dörtlere geldiğini kaydederek hastanenin iki bin yirmi bir yılı sonunda hizmet vermeye başlayacağını dile getirdi.
Seviyesi yüzde yirmi dörtlere geldiğini görüyoruz. Biraz Levent, biraz önce Levent Bey de aynen şekilde ifade etti. İnşallah iki bin yirmi bir yılın sonunda burası da Malatya'nın sağlık hizmetlerine hizmet verecek bir şekilde e, bitmiş olur. Ben tekrardan bu hastanenin bu aşamasına gelmesinde büyük gayret gösteren başta e, buradaki müellif elemanlar olmak üzere bu konuda destek veren başta Cumhurbaşkanımıza ve Sağlık Bakanımıza da sağlığı e, müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum.
Şantiye şefi Levent Kiraz da inşaat çalışmaları hakkındaki son durumu paylaştı.
E, bu pandemi süreci boyunca e, her türlü tedbirimizi alarak e, ve iznimizi alarak çalışmaya devam ettik. E, şu anda yüzde yirmi dört seviyesindeyiz. E, iki bin yirmi bir e, yaz sonuna söz verdiğimiz gibi bitirmeyi hedefliyoruz.
Herhangi bir aksaklık yok.
Şu anda bir aksaklığımız yok. Ödeneklerde bir sıkıntımız yok. E, şu anda tüm hızıyla devam ediyor çalışmamız.